Evet, bugün sizlere spor bilgi sistemine nasıl girilir, branş taahhütü nasıl verilir, sizlere bunları göstereceğim. Öncelikle spor bilgi sistemi tıklıyoruz ve spor GSB giriş yapıyoruz. Buradan hızlı giriş e-devlet ile şifremizi giriyoruz ve giriş yapıyoruz. Buradan okul sporları ekranı ve okul görev tanımlama. Görev tanımlama yapacağız öncelikle. Buradan okulumuzu seçiyoruz. Seçtikten sonra ve okulumuzun adını seçiyoruz. Ve görev oluştur dediğimiz zaman size göreviniz başarılı tanımlandı ekranı gelecek. Ve SBS'ye giriş yap diyoruz. Spor bilgi sistemi portalına giriş yapacağız. Burada yapmamız gereken tekrar E-Devlet kapısı ile giriş yapıyoruz. Okul sporları SBS giriş. Spor bilgi sistemine giriş yaptıktan sonra sol tarafta bulunan okul işlemleri, okullara, burada okulumuzu seçiyoruz ve okula git seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra kurum kodumuz, hangi sekmede olduğumuz bunlar yazıyor. Adres ve branş taahhüte tıklıyoruz. Branş taahhütte burada hangi branşlarda katılmak istediğinizi tıklıyorsunuz ve buradan kaydet butonuna basarak branş taahhüt vermiş bulunuyorsunuz. Branş taahhüt vermiş bulunuyorsunuz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.
Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I?